Koşullarda ne kadar verir?
Bu koşullarda e, yine olur iki iki buçuk ton.
Dönümü.
Evet.
Bizim katkımızı bir de bir attık.
Çantayı aldınız mı sonunda?
Yani bu boyunu götürücü mü götürüyor böyle yeri?
Dırmık bunu böyle takılıyor.
He, ondan dolayı.
Burayı yani
Böyle başaklar düşüyor mu? Yere düşüyor.
boynunu büktüğünden dolayı dırmık koparıyor onu.
Tamam olur. Doğru değil mi? Bir tur dağıtın, ondan sonra döksün, öyle çekin.
Tamam, dönelim.
Devam. Tamamsa çekeceğiz yine.
Bizim baştan beri söylediğimiz ata tohumunun önemi ve özellikle biyodinamik tarımın Tarsus'ta en iyi yere gelmesi için gerçekten çok büyük bir gayret gösterdik. Şu an ürün elimde. Yani o kadar çok hoşuma gitti ki ve bunların hepsini de önümüzdeki dönem ata tohumu olarak halkımıza dağıtacağız, çiftçimize dağıtacağız. Az önce domateslere baktım.
Susuz yetişen domatesler, sandal domatesi, tamamen ata tohumdan yetişen domatesler. Yani şu an yapraklarını bile koklasanız inanılmaz bir koku var. Mis gibi bir koku, o küçüklüğümüzdeki domates kokusu. Ki yıllardır biliyorsunuz hormonlu yetişen domateslerin hiçbirinde bu kokuları bulamıyoruz. Yani bu kent zehirsiz mutfaklara sahip olacak. Bu kent ata tohumuna sahip çıkacak ki bu miras olayı o kadar önemli ki bu konuda özellikle belediye başkanlığında elimden gelen her şeyi yapacağım. Elimizde seksen dört çeşidimiz var. iki yüz kırk milyon, bu önemli bir şey. Tohumumuz var. Bunlar çok çok önemli. Sadece kendi kentimize değil, Türkiye'nin birçok yerine de bunları göndereceğiz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu arpayı e, getirdiler, verdiler. Ekimini yaptık, çok güzel oldu. E, gördüğünüz gibi inşallah verimi de ona göre çok güzel olacak. Yani iyi, biz memnunuz. İnşallah bu işin devamını da bekliyoruz. Öbür tarlada gunduru buğdayımız var. Gunduru buğdayımız da çok güzel. Yani bu işin devamını bekliyoruz ve görevlerinde başarılar diliyoruz.